Olaylar nereye sürüklendi böyle?
Durduk yere bana kaçmış oldun. Bu hiç hoş olmadı.
Ne diyorsun sen ya?
Ben böyle olmasını istemiyordum ki. Ben ailenin rızasıyla olmasını istiyordum her şeyin.
Selim sen ne yapacaksın benim ailemin rızasını?
Ne demek ailenin rızasını ne yapacaksın? Ben her şeyi usulüne uygun yapmalıydım. O eve öyle girmeliydim. Hesaplarımda senin benimle kaçman yoktu.
Ya sen bana evlenme teklif ettin.
Bu şekilde olmamalıydı.
Ne zannediyorsun ya? Benimle evlensen bile o eve rahatlıkla girip çıkabileceğini mi zannediyorsun? Hadi diyelim ki tamam dedem bir şekilde kabul etti ama Mahir seni o eve sokar mı ya? Haklıydı değil mi?
Ne diyorsun sen?
Haklıydı tabii. Senin tek derdin Canfeza. Senin tek derdin Canfeza'ya yakın olmak ve senin tek derdin Mahir.
Hayal dünyan da pek genişmiş.
Ya ben senin umrunda bile değilim ki. Ya ben senin umrunda bile değilim tabii ya.
Sana dedim ya, kim olduğunu sonradan öğrendim. Kim olduğunu sonradan öğrendim diyorum sana.
Öğrenir öğrenmez de planını kurdun tabii değil mi? Ya bu insanlar evli. Evlenmişler bu insanlar. Sen nasıl takıntılı bir manyaksın? Deli misin sen ya? Dur ineceğim ben.
Saçmalama, otur oturduğun yerde.
Dur ineceğim.
Otur oturduğun yerde Ceylan.
Ya dur diyorum sana, manyak mısın ya? Ya takıntılı pislik manyak, dur diyorum.
Saçmalama diyorum sana ya.
Ya dur. Sen manyağın tekisin getirsin.
Düzgün konuş, otur oturduğun yerde, bırak.
Dur ineceğim diyorum.
Saçmalama, otur oturduğun yere.
Ya dur. Hasta takıntılı pislik. Dur. Dur Selim. Selim.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.